Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Yalı Çapkını Fırat Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in yepyeni özlenen fotoğraflarını sizlerle paylaşıyoruz. Evet arkadaşlar, Yalı Çapkını dizisinden gelen en son haberleri anında sizlerle paylaşıyoruz. Bu yüzden de gözünüz kulağınız kanalımızda olsun. Videolarımızda Seyfer'in özlenen sahneleri, kamera arkasından gelen görüntüler ve spoilerleri görebilirsiniz.